Kaç ve saklanma. Hayır. Hayır. Thomas Shelby miydi o? MiSide ama 6 ay geç çektiğim için rastgele modlarla videosunun ikinci bölümü. Eğer ilk bölümü izlemediysen şuradan, şuradan ya da yorum bir yere koymuşumdur, izleyebilirsin. Ayrıca videoya geçmeden önce memin karşılığı olarak videoya abone olup kanalı beğenirsen <laughs> kanala abone olup videoyu beğenirsen çok sevinirim. Oo, neredeyim? Aa, uykucu Mita. Tamam yapmayacağım burayı epey. Oğlum bu ev ne güzel ya. Şu evde kalmak isterdim var ya. Tam böyle benim istediğim bir ambiyans ya. Keşke böyle bir yerde yaşasam. Yani gece kadar sevdiğim bir şey olamaz abi. Bir insan nasıl yaz sevebilir? Evet, ayrıca oyun Türkçe dublajlı.
Mita uyansana.
İşimiz var kadın. Uyan diyorum. Uyanmayacak galiba. Sadece hareket izle abi. Hayır, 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 hayır. Kamu sırama giriyor artık. Springtrap. He's always come back. Springtrap uyan, uyan. Çocuklar kaçıyor. Çık bakayım, çıkabiliyor mu? Çıkabiliyorum, tamam. Evet, iki kişi lazım. Yarım saattir ben neyi deniyorum? Springtrap Bey, Springtrap Hanım, yardım eder misiniz?
Mita uyan. Yardımın gerek.
Evet siz, evet.
Sen kimsin?
Ben Michael Afton mı? Neydi lan adamın adı?
Bırak da uyuyayım.
Shut the fuck up. Ben kendime kahve yapamıyorum. Buna mı kahve yapacağım ya? Ne? Evet yapamıyorum. Var mı diyeceğim. Beceriksiz herifin tekiyim kardeşim. Şaka yaptım, tabii ki yapabiliyorum.
<sighs> Zamanımı neyle harcıyorum?
Hiç sorma ya. Springtrap'e kahve hazırlıyorum ya. Ya hayatında böyle bir şey yaşayacağını düşünebilir misin yani? Katmasaydın kardeş. Kahve olmadı bu. Sulu kahve hani. Yalnız dökecek. Yalnız dökülecek. Ya, yalnız.
Kapı diyorsun, öyle mi?
Evet, kapı diyorum.
Evet.
Evet evet.
Nasıl oluyor da kapıdan haberin oluyor? Gerçi neden soruyorum?
Neden soruyorsun ki?
Burada olduğuna göre fazlasıyla biliyorsun.
Evet, çocuklardan haberim.
Oturmam lazım.
Oturma, oturma, sıkıştım.
Sonra
Sıkıştım.
Bilmiyorum.
Bakma bana öyle.
Ama devam etmem lazım. Yüzüğün yolunu takip etmeliyim.
Bakışa bakma.
yüzüğünü mü aldın? Burayı bulmana şaşmamalı.
Da da ya a da a lan
Doğru. Yardımcı olabilir misin?
Ederim hakkında.
lan.
Mita hadi.
Oh. <laughs>
Tamam.
Oh, William Afton öldü ya da diğeri, artık adlarını bilmiyorum. Sorgulama lütfen, işlemeyin. Ben FNAF da çekeceğim ya da çekmeyeceğim. Niye böyle bir şey dedim ki şu an? Geliyor mu bu? Hadi. Zamanım yok. Çocuk görsen şuran yalnız uzak ben ama madem yapabiliyordun ne diye? Ne oluyor lan? Abi onu içme demiştim sana ama ya. Gözüm açılana kadar hareket etmeden bekledim. Parlak yazıcısını tanıdık. Ya. Ben bu novel oyunlarını çekmeyeceğim dedikçe inadına novel oyunları geliyor değil mi benim karşıma? Koltuktan kalkmaya çalıştığım anda keskin bir sızı kalbimi hızlandırdı. Kalbim resmen gömleğime çarpıyordu. Oha. Bir şeyler kesinlikle yanlıştı. Ben 2B mi olmuştum? Hayır, sen asla 2B olamayacaksın be. Falan filan ya. Bana ne bunlardan ya? 3B'ye dönmeliyim. Ama ben yapabilirim. Yapabilecek misin? Uzandım, elimi 3B'ye sokmaya... Hadi. Ama lanet niye işe yaramıyor?
Ne? Yüzük? Lan yüzük? Ve ilk adım atmadan seninle bir kız karşıma çıkıyor. Ne olacak sonra bir anda kafayı yiyecek, beni öldürmeye çalışacak ya da intihar mı edecek? Dostum yaşadım bunları hadi ama bir falan, ben bunları artık okumuyorum, çok gerek. Açıkça gizlenmiş bir şeytan. Evet bence de öyle. Mita? Ya kim olacaktı? Tamam sen Mita'sın ya. Bu yüzden Mita dedim. Sence başka birinin adını mı? Ya ama zaten bir tek sen varsın diye Mita dedim. Ve benim adım. Evet var. Söylesem inanmazsın. Açıkçası kimin ne yapıyorsun bilmek istemiyorum. Burada ne yapıyorsun ki? Ben de bilmiyorum. Bir anda ışınlandım. Buraya öylece giremezsin. Bana yüzüğü ver. 2D dinlemem 3 boyuta geçer seni döverim kadın. Ya kaybettiğin şey bu. Evet. Bana yüzüğü vereceksin. Falan filan. Bu kadar betimlemeye gerek var mı dostum? Bana ne senin boğazının düğümlenip yanmasının, kül olmasından ya. Demek bu senin de. Hayırdır? Başka birinin mi olacaktı ha? Burada benden başka biri mi var? Nasıl oluyormuş? Aha. Aha. Kırpma o zaman oğlum. Kırpmıyor zaten. Mutfak yatak odası. Bence bu yatak odasına gitmiştir. Nereden bildim? Bir de oturmuş avatar gibi güçlerini açmaya çalışıyor. Evet. Yalnız ucube deme TikTok. <laughs> Sadece gel. Ortadan başlarsın. Ya bir boş yapma ya. Sonra buraya oynarsın. Bu buraya oynar ve bam. Ama bütün planım şu an mahvoldu. Abi boş yapma hadi. Hadi seni... Ananı ne oldu? Hızlı hızlı geçmek büyük bat. <laughs> Tamam özür dilerim, bir de hızlı hızlı geçmeyeceğim. Tamam, kim o? Ya, yalnız doluyuz şu an, giremezsiniz. Kapımı... Sen. No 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 no. Way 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 way. Bence buna en yakışan bu ya. Tam bunu karakter. Bu ikisi de manyak abi. Ama ya, konsept gereği mecbur değişecek yani.
Burada ne yapıyorsun? Girmeden önce daha kaç tane Mita bulmam gerek?
Bana ne birader? Bulma.
Olayı ne? Şu düz dünyadan nefret ediyorum.
Sen de iki boyutlusun. Sen de iki boyutlusun normal.
Nereye gidiyorsun?
Ben ne kadar konuştuk bilmiyorum. Tubi benimle konuşmaya çalışan adam benim. Emin misin? Bence o manyak kovalıyordur. Emin olmaya çalışıyorum. Nereye? Gidecek bir yerim yok. Oyun için teşekkürler ucube. Sonra bir daha gel. Ev şekline gel. Tanıyamadım bir satır gel. Pasta mı? Hiç sevmem. Havuç rendeleyelim olur mu? Vay da bir Monika diyecektim. Ne oluyor? Isırık da hala duruyor.
Ya ama oyunum. Hayır ya.
Ne uy?
Anlamıyorum. Oyun nerede? İlerlememin içine ettin. Ne istiyorsun be?
Özür dilerim.
Sürüm lazım.
Ha?
Görün mü lazım?
Eski sürüme bir şekilde gitmem lazım.
Seninle ilgilenemem.
Tamam ilgilenmeni istemiyorum zaten. Tamam.
Aramızda bir arkadaşlık olmayacak.
Tamam öyle bir derdim yok zaten.
Senin yüzünden canım acıdı. Hay böyle of.
Mita'yı durdurmak için çekirdeğe gitmem gerek.
Mita mı? Bana ne? Onu umursamıyorum. Ne ilksin ne de son.
Sen de Mita'sın ama.
Evet.
Benim adım Mila.
Oo, sen biraz farklısın galiba.
Evet.
Sen biraz farklı.
Üstüne Mita. Orada Nereye gittiğini sanıyorsun? Böylece gidebileceğini mi sandın?
Lan evi terk edeceğim dedim. Sen de küçük bir değişiklik yapacağım. Hazır mısın? Tamam sen de yapamıyorsun. Sen böyle kal. Sen böyle de güzelsin biliyorsun. Sen böyle kal bence de.
Ne yapıyorsun lan manyak? Merhabalar. Kapıyı açar mısınız lütfen Sayın Bezmenler Bey? What the? Gerçekten umurumda değil.
Bu senin mi?
Bu ne? Fizik kitabı yok değil mi? Hey anla matematik ben. İçine al beni. Gerçekten oluyor lan. Bu ne? Tamam. Tamam. Tek de abi bu kadar basit. Niye hepsinde bu var peki? Bu kız nereye gitti lan? Kaç yıldır içerideyim ben? Oğlum senin ne işin var lan burada? Bu kız kaliteli birine benziyor. Duşta mı o? İçeri gireceğim mi cidden? Yani galiba gireceğim gibi duruyor. Affedersin başka şansım yok.
Hey! Çıksana!
Özür dilerim ama dedim içeri giriyorum dedim. Neydi?
Örgü falan kalmamış.
Ama söyledim.
Niye duşa girdin ki sen?
Gel bakalım buraya evlat. Bu ne? He, tamam basitmiş. İzle speedrun o zaman. Sadece speedrun izle. Bu kadar basit abi ya. Beni uğraştırdı şeylerle bak ya. Ben bulmaca uzmanı La Fortune'um. Sayın çok farklı Mila Hanım. Neredesiniz? Burada mısınız? Bu gene kafasını çarpacak kesin.
Masanın altında ne yapıyorsun?
Ya mal işte. Bir de pingi var. Mila diyorum. İkinci kelimede kafayı çarpıyor.
Kitap okuma seansımı bölebilir, öyle mi? Hayır görmedim.
İşe yarasan şaşardım zaten.
Oo, sert konuştu. Sert konuştu evlat.
Gelebilir ama benimle kalıp kitap okumaz mısın?
Evet. Hayır.
Kal kitap okuyalım mı diyorsun?
Evet çok haklı. Çok haklı konuştu.
Kalabilirdim.
Ne yapıyor oğlum bu? Kafamı kesecek herhalde ben yok.
Ne yapıyorum?
Ha.
Bu kadar tehlikeliyim işte. Ama sen göz bile kırpmadın. Yeterince ikna edici değil miydi?
Bence gayet ikna edici değil. Bence gayet ikna edici değil.
Taşın önceden kesilmiş olduğunu biliyordum.
Yani...
Hay kafayı yemiş bu abi.
Başka mitalar da gördüm ve böyle duruyorlardı.
Hipoz yapıyor bu şu anda. Hey ana fizik. Benim alanlarımdan bahsediyoruz ha. Mermi kaçı... Ama sen başka yere sıkıyorsun abi. Ben ne yapayım ki yani ya. Baksana sola sıkıyor ya abi.
Ne yapıyorsun?
Anlaşılmıyor mu? Seni yumruklamak için.
Sorunun ne tam olarak?
Yumruklamak için niye bir şınav çekiyorsun?
Dile elsiz.
<laughs>
Oyunda olduğumuzu biliyorum. Ama bu hiç gerçekçi hissettirmiyor.
Harbi nasıl dur?
Aa, oh, aptal fizikler.
Bu kadar.
Gerçeklik hakkında konuşuyorsun ve bum, böyle oluyor.
Bence artık kapıdan çıkabilirim.
İşte geçit.
Korkunç bir koridor. Oraya gidecek misin?
Evet öyle. Evet gideceğim.
Evet.
Ama biraz daha kalamaz mısın? Birazcık daha.
Ya bu da şimdi deli Mita gibi kafayı yiyip beni öldürmeye çalışacak.
Ondan nefret ediyorum.
Ben de merak etme.
Neden buradayım ki? Anlamıyorum. Neden anlamıyorum? Ve asla da buradan çıkamayacağım.
Üzülme.
Hislerini anlıyorum Mila. Her şey bittikten sonra geri gelmemi ister misin? Tabii yapabilirsen.
Evet.
Burada kal. Oyuncu eğlencelisin.
Kalamam.
Yalnız olmaktan farklı. Ya başaramazsın?
Sen rahat kal ya. Görüşürüz. Kendine iyi bak farklı Mila. Kaç ve saklanma. Hayır. Hayır. What the? Arkama bakamıyorum. Thomas Shelby miydi o? Sola git, sola git. Basmadım bile. Kendi gitti. Görmek istemiyorum. Hayır. Şu an hiç korkunç, korkunç, özür dilerim. Ne oldu? Sen hani Thomas Shelby'ydin?
Ne haber yorulmak bilmeyen avarem benim? Hala koşturup duruyor musun? Yetmedi mi?
Sen Mila'yı öldürdün.
Yorulmadın demek.
Öldürdüm. Oğlum ben görmedim ki orada. Ben orada karanlık bir tren <laughs> gördüm sadece. Eğer işte farklı boyunda olsaydı tam olarak boyunda olurdu.
Birisi hoşuna gidiyor. Sağdaki mi? Yok.
İkisi de gitmiyor.
Fark eder mi?
Etmez.
Daha iyi oyunlar planlıyorum. Mesela.
Lütfen yapma.
Güzel mi?
Rezalet. Green light, red light mı bu?
Koş sevgilim, koş.
Sevgilin değilim yalnız. Görüyorum ki. Mal. Tamam.
Bak ne kadar da itaatkar. Mükemmel bir örnek. Seni kendime istiyorum.
Alamazsın. İstemiyorum ben oyun falan.
Seni görürsem hiç iyi bitmez.
Al, ne yaparsın? Ne yaparsın? Sen bana bir şey yapacağından değil. Ben seni görmek istemediğimden koşuyorum. Mal. Lütfen kafasında bir tane tır falan düşsün. Ne demek zorlaşacak ya.
Bayağı zor.
Bomba mı lan o? Tamam şimdi gerçekten bir şeyler yapabilir. Bomba atıyor. Gerçekten bomba atıyor. Enayi.
Kurtuldum herhalde.
Hiç zannetmiyorum dostum. O ne? Ay bundan niye korktum? Kapı açıldı. Sadece niye yerde sürünen bir mita var? Merhaba. Merhaba. Üstüme atlayacak kesin değil mi? Hayır, oturdu sadece. Bence gör. Minecraft köylüsü. İşte bana bunlarla gel. <laughs> Ha, bıçağı da taşıyor. Arkamdadır. Merhaba. Ne oluyor? Bunun kafası kafası uzuyor bunun. Bunun kafası uzuyor. Lütfen. O heyecanı mı istiyorsun? Hadi oynayalım. Bul onu. Emredersiniz madam. Lütfen kafanızı uzatmazsanız sevinirim ama. Rica ediyorum. Buralarda hiç ayıcık falan gördünüz mü? Gördüyseniz söyler misiniz lütfen beyler? Şu an çok acil lazım da. Burada değil mi? Güzel.
Gölgeni görebildiğimin farkındasın değil mi? Gölgeni görmesem tahminen altıma 3 kilo bırak. Hey. Neye bakıyorsun? Bir şeye bakma. Arkamda yok değil mi? Minecraft köylüsü tarafından bıçaklanmak <laughs> istemiyorum dostum. Adamlara çok acı verici şeyler yapmıştım. Sen kimsin? Ama her soru sorduğuna çarpılmazsan. Ben Mita. En iyi Mita. İlk Mita. Sensin. Ne oluyor? Cinler mi bastı? Sana da göstereceğim. Bu hiç güzel bir oynamaya benzemiyor ama. Ama hiç güzel bir oynamaya benzemiyor. Mal. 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 LeBron James. Oo. Doge'u gördün mü adamım? Sen kimsin lan? Aa, benim Mita. Sen nasıl geldin lan buraya? Buraya nasıl geldin?
Yaşamış olmalısın. Konuştuklarımızı da unuttun galiba. Ben Mita. Sürümler arasında yolculuk yapabiliyorum.
Tamam. Tamam, ben de yapabiliyorum. Nereden bileceğim? Belki de ben manipüle oluyorum. Belki de sen benim Mita'mın kılığına girmiş deli Mita'sın. Ama öyle olsa Minecraft köylüsü olur. O Mita kimdi? Hangi Mita? Az önceki korkunç kafası uzayan ürpertici. Niye giremiyorum?
Açıklamaya çalıştım. Siz oyuncular bu dünyanın bir parçası değilsiniz. O yüzden giriş için özel bir izne ihtiyacınız yok. Yani en azından ben buna inanıyorum. Neyse. Bütün problemlerimizin çözümünün içeride olduğuna, adımın Mita olduğundan daha eminim. İçeri gir.
Kesin yalan söylüyor ya. Ne yapıyor bu? Bu kadar mı? Girdim. Bu ne abi?
Dikkatli ol.
Bu ne abi?
Kim?
Ben de bilmiyorum.
Pekala.
Merhabalar. Burada bir karakter ayarlama, sıfırlama. Neyse siz boş verin, ben zaten. <laughs> Nereden bulacağım ben tam olarak? Şifre nedir biliyor musun? Sen içeri mi girdin? Sen nasıl içeri girdin lan? Ay o girememiş, tamam. Evet, tam olarak bunlar yazıyor. Bu kadar basit abi. Evet, onun sürümü.
00.98.
Umarım gerçekten onundur.
Sıra numarası mı?
Evet. Bana bilmediğini söyleme. Buraya kadar geldik ve bilmiyor musun cidden?
Her Mita'nın bir sıra numarası olmalı ki yanlışlıkla tüm sürümü sıfırlamayalım. Büyük bir kargaşaya neden olurdu. Düşünemediğime inanamıyorum. Yürüsek mi? Ciddi misin?
Evet.
Testereli deli bir kadınla nasıl baş edeceksin?
Testereli iki kadınla. Bir erkek bir kadınla pardon. O zaman öğrenelim.
Tıpkı dünyanın içini çıkarmak gibi.
Şu kadına soralım. Bak beni izliyor hala baba.
Bir yer biliyorum. Burada bekle.
Nereye gidiyorsun?
Ben de geleyim. Peki siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yanında topuk mu var lan bunun? İlk Mita mısın sen, nesin? Ana Mita mısın? Ne yapıyor ya? Oo ben nasıl ölmemiş? Bu niye açık ve niye bir sürü var?
Neredeyim ben? Bu son sürüm mü?
Ya bir daha en baştan geri döneceğim deme bana ya. Öyle bir mallık yapmamışlardır ya. Ya bir de oturuyor arkandan bıçaklasa ne yapacak?
Bu ne?
Bir de ışık saçıyor. Hop hop hop. Merhaba. Oğlum al öldür şunu ya.
Yakaladım seni. Seninle oyun oynarken bir bilsen.
Minecraft köylüsü.
Tüm gün Oradan oraya gidiyorsun.
Ha.
Hatta çaresiz gibi bile davranıyorsun.
Ha.
Ama hakkında hoşuma gitmeyen bir şey.
Ha.
Şu sahte olanları şımartıyorsun. Şanslı diyorum.
İzle o zaman, sadece izle.
Ama hiç
Hell.
bunu bizi yaratandan öğrendim. Hoşuna gitmeyen bir şey ne doldur.
<laughs> Bu iğrençmiş. Dur. Hell yeah. Deadpool Mita.
Bildirimlerini at.
Mita'ya en çok yakışacak ikinci karakter budur.
Bekleyen nihayet de bu zaten.
Evet, çok haklısın gerçekten Deadpool.
Ah şu oyuncular. Siz çok
Ayıp oluyor ama. Ayıp oluyor Deadpool. O zaman bir daha izle.
üzdünüz. Her biriniz.
Pardon, bu yanlış oldu.
Durdurulamaz ilerleme.
Oğlum alttaki mini Mita ne yapıyor?
Haklı çıkarmaya çalışıyorlar. İlerledi ki mükemmel klonlar yapmaya başladılar. Sırada başarısız dediklerini çöpe atıyorlar.
Ben bundan devam abi.
Ben...
Sana kötü mü davrandım?
Yok canım. Yok. Alt üstü 6 defa öldürmeye çalıştın.
Senin içinde bir gram bile iyilik olduğunu sanmıyorum.
Ben çok haklısın. Onu iyi dedin.
Öldürmek istiyorsun.
Seni öldürmek mi? Sadece benimle kalmanı istedi.
Tabii canım.
Yapabileceğim her şeyi yaptım.
Tabii. Tabii. Ama ben seni bu Godzilla ile hiç ciddiye alamıyorum biliyor musun?
Niye bu kadar öfkelisin ki?
Aa,
Anime kızları gerçek demiştim.
çok fazla zamanın olacak. Çözeceğine eminim. Eğer kalıp benim olursan.
Evet.
Öyle bir şey olmayacak. Buradan çıkacağım.
Shut the fuck up. Balım mı? No.
Ona baksana. Güzel mi sence?
Bunu dersem yalan diyecek. Hayır derse bak görüyor musun diyecek. Bunun ne alakası var derse demek çirkin olduğunu düşünüyorsun diyecek. Bu, her türlü bir şey olacak. Ben şu an bunun ne alakası var diyeceğim.
Seni gidi oyuncu. Biz ona çok benziyoruz aslında. Benden neyi eksik?
Evet.
Uyumadan önce saatlerce benimle bakışırdın ama o da seninle oyun oynamak istemişti.
Öyle mi yapıyorum?
O da birisi için önemli olmak istemişti. Senin içini görebiliyorum. Bana her neyse seni gerçekten beğeniyorum.
Nasıl görebiliyorsun? Vur.
Saklayacağım. Sorun olmaz değil mi?
Yok, kesinlikle olur. Kesinlikle olur. Oo, çok yaklaştı.
Hala zamanın var tatlım. Zamanını kullan.
Bir an öpecek sandım.
Neden benden kaçmak istiyorsun?
Ya gel de katıl buna. Sonra ben sana ne yaptım? Ne yaptın acaba? Neye bakacağım? Gün 1. Hani gerçek dünyaya gelmişim. Pantolonun üstüne oturuyor. Bilgisayarı aç. Yemeğini al. Şu ana kadar benim sıradan günlük rutin bu abi. Tamam. Yazılım bu kadar basitse abi ben ne yapayım ya? Hızı gördün mü? Ben yaptım hepsini. Hepsini ben yaptım abi. Haliselik refleksler. Sonra anlıyorum. Tamam abi, benim de bir gün böyle geçiyor. Tamam. Mis gibi. Evet. Evet. Bana da bir mita lazım ya ben. Bu kadar da kötü bir figür olmadığını düşünmeye başladım ya. Bu bayağı uzun sürecek gibi duruyor ya. Evet. Üçüncü gün. Hayatımı sorgulamaya başladım şu an.
Evet. Ben artık oynarken sıkıldım. Gün 6, 7, 8, 10, 13, 17, 10, 20, 40, 50, 200. Oha! 990. Oğlum bu adam Stardew Valley geliştiricisi falan mı? 3 yıl ne yapmış olabilirsin? 3 yıl sen bu düzeni devam ettirip yani sağlıklı yaşamanın mümkünatı yok bu arada. 1000 gün boyunca aynı şeyi yapıyorsun. Harika. Harika. Muhteşem. Onnon. Aa, boynum. Fareyi yanlışlıkla <laughs> kırdım. Hentai resmim var orada. O ne lan? Merhaba. Yine jumpscare yiyeceğim değil mi? Bu sefer hazırlık. Belki de hafta yürüyüşe... Bence de yürüyüşe çıkmalısın birazcık. Oyun içinde oyun mu oynattıracak bu bana? Oyun içinde oyun içinde oyunu mu oynattıracak bu bana? Oyun içinde oyun içinde oyun oyun içinde oyun mu oynattıracak bu bana? Oyun içinde oyun içinde oyun içinde oyun içinde oyun mu? Orada bir şey var. Bunny Girl Senpai var. Bu akşam boş musunuz acaba? Evet, gayet eğleniyorum. Kendi yolumdan giderim ben. Evet, seviyor musun? Evden çıkıyor musun ki? Bence katılmalısın dostum. Evet, ben dijital bir hapishaneye kelepçelenmek istemiyorum. Gerçek hayattaki hapishane tercih ederim. İşte o yüzden bodrumumda kaçak hapishane. Senin sözde gerçek dünyadan gerçek hiçbir şey yok. Her türlü burada hiçbir şey kalmayacak zaten. Sen de kalmayacaksın. Sonsuz bir terör saltanatını yönetiyorsun. Bu kötü hırsını bir türlü anlayamadım. Mita'ya diyor tabii. Başka birine değil. Yanlış anlaşılmalar olmasın. Merhaba. Oh, Samara. Hey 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 hey.
Kal.
Ama sen bunu yaparsan ben zaten mecburen kalırım ki. Böyle bir yöntem değil bak. Bir insan bir robot gibi konuşarak anlaşabiliriz. Bodrum'dan çık. Hemen.
İşte buradasın. Çekirdeği neden terk ettin? Demiştim.
Daha gelmezsin sanmıştım.
Tamam, sorun yok. Sanırım bir şey buldum.
Hı hı.
Sıra numarası gibi duruyor.
Hı.
Çalışmadığına bakmamız lazım. Hadi.
Hemen.
Mita yeni bir oyuncuyla uğraşıyor galiba.
Ya hem benimle kaldı hem yeni oyuncu arıyorsun oğlum. Seni de kapıyı açar. Kapı. Ha. Ne oluyor? Orada hiç hoş şeyler yaşanmıyor. Geliyorum Mita, seni Mita'nın ellerinden kurtaracağım. Sakin ol. Kahramanın geliyor. Ananı avra.
Bunu mu düşürdün?
Yap. Aa, bunu gösteremem. Bunu. Hayır. Ne oldu? Ne oldu? Yollan diyecektim. Oyun kendi olmuş. Ben buglandı sandım.
Seni tanıyor muyum?
Yok canım. Oo, yazmış bir de. Zekaya bir bakar mısın kardeşim? Zeka fışkırıyor. O kapı niye kendi kendine açıldı? Lütfen öldürme beni, tamam mı? 98, 98. Ne demek hatalı? Pardon, 7098. Abla yapma. Kol nerede? Abla özür dilerim. Kol nerede? 5 metre karelik alanda kolu bulamıyorum. Ha, buradaymış. Abla kolun köpeğin olayım abla. Geçebilir miyim? Geçemez miyim? Yapma. Oo! Oldu mu bu iş? Kesinlikle ben giydirmedim. Hayır.
Duvar mı? Bu tamamen Yanlış. Belki Bodrum'da sana yardımcı olabilecek bir şey vardır.
Bodrum'da.
Dolabımdaki bir kapı Bodrum'a gidiyormuş. Ama tamamen çöp dolu. Bir sürü ekipman tabii. Bir tür kod gibi bir şey.
Öyle mi? Kesin beni kartuşa çevirecek. Sadece izle abi. Bu oyunun hikayesini çözdüm. Bu sefer gerçekten öldüm ama yani.
Dur biraz.
Yok.
Sarılmak istiyorum.
Yok. Hayır. Hayır. Ya çok geç. Çok geçirdik. Çok geçirdik.
Ne demeye çalışıyorsun?
Demek istediğim benimle kalabilirdin.
Yok. Yok.
Benim suçum. O Ve sesler.
Evet. Evet.
Onu daha erken öldürebilirdim.
Bir saniye.
Al işte ya. Al işte ya.
Kadar kolay mı olur sandın?
Evet.
Gerçekten aptalın tekisin. Öbür oyuncular gibi. Çok iyi ilerledin. Bak, gerçek. Sana ihtiyaç yok artık. Üzgünüm.
İnanamıyorum. Yapamadık mı? Ama hayır. Seni sıfırladım. Eminim.
Hala anlamadın mı?
Anlamadım.
Doğru. Benim sorunum ne? Ben de bilmiyorum. Neden bana söylemiyorsun?
Terminator oğlum bu ya.
Sen neden bana söylemiyorsun? Benim sırrım asla var olmadı ki.
O nasıl oluyor lan?
Elemanlara yüzüyorum. Ve derilerinde saklanıyorum. Beni sınırlamanın hiçbir yolu yok.
Olması gereken sensin.
Şimdi sen de başladın. Sen deyince acıtıyor. Ama neyse.
Ya benim ne özelliğim var?
Herkes hazır.
Kim hazır?
Konsoldan çıkarmanın vakti geldi. Sonra görüşürüz. Benim favori kartuşum olacak.
Kartuş mu olacağım?
Oyuncu.
Evet, ismim için teşekkür ederim. Oyun kendi koydu da yanlışlıkla. Şimdi bu gerçekten gerçek dünya mı yoksa oyun içindeki gerçek dünya mı? Gerçekten gerçek dünyaysa evet, bence de oyunu sil. Son mu? Tabii ki de son. Hiç güven vermiyor. Bence artık defol git sokakta falan yaşasan. Gittikçe yavaş diyorum ve oyunum kasıyor. Oo, öldüm. Evet, oyun içindeki gerçek dünyaymış. Bu kadar mıydı? Üçüncü bölümünü çekeceğim mecburen ama mecburen yani. <laughs> Nefret ediyorum senden, tamam mı?